Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. 9. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı örnek sorularıyla sizlerin karşısındayım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Aşağıdaki cümledeki boşluğu tanımı tamamlayacak şekilde doldurunuz. Kişinin Yüce Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla yaptığı bütün güzel davranışlara ne diyoruz sevgili öğrenciler? İbadet diyoruz. Evet. Belirli bir vakti olmayan ibadetlere 3 tane örnek yazınız denmiş. Evet. İstediğiniz vakitte Kur'an okuyabilir misiniz? Okuyabilirsiniz. Evet. Kur'an okumak. İstediğiniz zaman sadaka verebilir misiniz? Verebilirsiniz. Sadaka vermek. <clears throat> Evet. İstediğiniz zaman komşunuza yemek ikram etmek. Yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bunlar herhangi bir vakte bağlı değildir. Evet. İkinci sorumuz, ibadetleri yerine getirmenin amaçlarından iki tanesini yazınız. Yani insan niçin ibadet eder? Bir, Allah emrettiği için. Yani Allah'ın emrini yerine getirmek. İki, Cenab-ı Allah bize bir takım nimetler veriyor. Bunlara şükretmek. Evet, nimetlere şükretmek. Evet. Üçüncü sorumuz, mükellef kime denir? Taşıması gereken iki şart ile birlikte yazınız. Evet, mükellef akli dengesi yerinde, ergenlik çağına ulaşmış, dinin emir ve yasakları karşısında sorumlu bulunan kişidir. Evet, dinin emir ve yasakları karşısında sorumlu olan kişidir. Evet. Taşıması gereken iki özellik: bir, ergenlik çağına ulaşmış olmak. İki, akli dengesinin yerinde olması. Evet. Kişi aklı dengesi yerinde değilse o dinen sorumlu değildir. Mesela namaz kılmak zorunda değildir. Örneğin oruç tutmak zorunda değildir. Sorumlu olmak için hem ergenlik çağına ulaşmış olmak gerekir. Yani çocuk olmamak gerekir. Hem de akli dengemizin yerinde olması gerekir sevgili öğrenciler. Farz nedir? Tanımlayınız. Çeşitlerini birer örnek ile açıklayınız. Farz, dinimizde yapılması emredilen zorunlu olan iş ve davranışlar. Evet, dinimizde emredilen zorunlu iş ve davranışlar. Evet. Örneğin kaç tane farz vardı? Farzı ayın. Herkesin bizzat yapması gereken, herkesin bizzat tek tek yapması gereken, bir de farz-ı kifaye var sevgili öğrenciler. Farz-ı kifaye ise toplumda birilerinin yapması sonucu diğerlerinin üzerinde sorumluluğun kalkması demektir. Bazıları yapınca sorumluluğu diğer insanlardan kalkan farzdır. Evet, 5. sorumuz. Aşağıdaki cümledeki boşluğu tanımı tamamlayacak şekilde doldurunuz. Hazreti Peygamber'in farz ve vacip dışında yapmış olduğu ibadet, tavsiye ve öğütlere ne diyoruz sevgili öğrenciler? Sünnet diyoruz. Peygamber Efendimizin söz, fiil ve davranışlarına biz sünnet diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, 6. soruyla devam ediyoruz. Dinimiz İslam'da ibadetlerin taşınması gereken temel ilkeleri yazınız. İstediğiniz herhangi bir maddesini açıklayınız. Evet. İbadetlerimizin Kur'an ve sünnete, dinimizin iki temel kaynağı olan Kur'an ve sünnete uygun olması lazım. Evet, Kur'an ve sünnete uygunluk. Evet. Bunlardan özellikle niyet, Yani niyetimizin doğru olması gerekiyor. İkincisi ihlas. Yani samimi olmamız lazım. Yaptığımız ibadeti sadece Allah için yapmamız lazım. Yedinci sorumuz, ibadetlerin toplumsal dayanışma ve kaynaşmaya sağladığı katkıları iki örnekle açıklayınız. Evet, örneğin zekat ve sadaka ibadeti ile insanlar arasında köprüler kurulur. Evet, zekat ve sadaka ile insanlar arasında gönül köprüleri kurulur. Evet. 2. Namazların örneğin cemaatle kılınması toplumun fertlerini ne yapar? Birbirine yaklaştırır. Evet, toplumun fertlerini birbirine yakınlaştırır. Toplumsal birlik ve beraberliği sağlar vesaire. Yukarıdaki ayet-i kerimede iyilik kapsamında zikredilen ibadetlerden 5 tanesini yazınız. Yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Evet, ilk şartımız iman etmek. Evet. İkincisi namaz kılmak. Evet. 3. Zekat vermek. Evet, onlar Allah yolunda harcarlar demişti. Evet, zekat vermek. Başımıza gelen musibetlere sabretmek ve sözünü tutmak. Evet. Dokuzuncu sorumuz, gençlerin kişilik gelişiminde etkili olan unsurlardan iki tanesini yazınız demiş. Evet, aile bunların başına gelir sevgili öğrenciler. Sosyal çevre. Evet. Medya, yani sosyal medya, televizyon vesaire. Arkadaş çevresi değil mi sevgili öğrenciler? Evet, bütün bunlar gençlerin gelişiminde önemli bir role sahiptir. Evet. Dersimizin sonuna geldik. Hepinize kolaylıklar dilerim.